Bir şey yok, bir dakika bakayım, bir dakika dur.
Etmeyin kavga.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ne o Lina? Bak bakayım.
Ya Ela ne yapıyorsun ya?
İlaç var içinde. Ben de bakacağım. İlaç.
Durun! Verin bakayım bana kutuyu.
Bu ilaç var.
İç, içini açacağız birlikte.
İlaç değil. İlaç. İlaç değil. İlaç.
Hadi gel beraber açalım.
İlaç değil.
Kalkın bakayım, hadi beraber açalım. Niye bağırıyorsun?
İlaç değil.
Tamam ilaç değil, hadi yürü. Dolmuş kız.
Bakalım ilaç mı ilaç değil mi?
Ha.
Kim haklı?
Ha.
İlaç mı ilaç değil mi annenin?
Hadi bakalım, aç bakalım kargoyu.
Tamam açıyorum. Çok güzel bir kostümü gelmiş Emre'nin.
Bakacağım.
Evet.
Hemen açacağım.
Hadi. Tamam size değilmiş yani.
Emircan'ın kostümü.
Evet, Emre gelinmiş.
Burada şap.
Şapkası var.